Şimdi ünlü top cambazlarını tanıtıyorum. Brezilya'dan Riquelme karşınızda, evet. Hemen geçiyoruz. İngiltereli Saviola. Evet, Saviola. Arjantin Ronaldinho karşınızda. Servet Almanyalı. Ve karşınızda <laughs> Yeni, Yeni Zelanda'dan Patrick Vieira ve dam, ağaçtaki Brezilyalı Cristiano Ronaldo ve burada <laughs> bu sayılmıyor. Bu da Bücür İbrahim Beşiktaşlı Olosko. Olosko. Evet, şimdi ünlü top cambazlarının top cambazını izliyoruz. Ferhat. Ferhat'inho. <laughs> Muhteşem bir Riquelme'den geliyor Saviola'ya. Adam Cristiano Ronaldinho'dan Servet'e muhteşem bir kafa vuruşu. Geliyor. Cristiano Ronaldo'dan Fırtan top Kluivert'tan havalandı, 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 havalandı. Muhteşem bir gol. Polosko'dan geldi, geldi, geldi gol.